Son dönemde sıkça duyduğumuz zayıflama iğneleri, yani tıbbi adıyla GLP-1 analogları, aslında vücudumuzda doğal olarak bulunan bir hormonun etkisini taklit eden ilaçlardır. GLP-1 hormonu yemek sonrası bağırsaklardan salgılanır ve beyindeki iştah merkezini etkileyerek daha çabuk doymamızı ve mide boşalmasının yavaşlamasını ve kan şekerinin daha dengeli seyretmesini sağlar. Bu ilaçlar iştahı baskılayarak kilo kaybına yardımcı olabilir. Ancak beslenme alışkanlıkları değişmeden, yaşam tarzı düzenlenmeden kalıcı bir sonuç beklemek doğru değildir. İlaç bırakıldığında eski alışkanlıklar devam ederse verilen kilolar kolaylıkla geri alınabilir. Yan etkileri var mı? Bulantı, mide dolgunluğu, kabızlık, reflü veya ishal gibi sindirim sistemi şikayetleri sıkça görülebilir. Bu nedenle doz ayarlaması ve takip önemlidir. Her biri için GLP-1 analogları uygun olmayabilir. Özetle GLP-1 analogları doğru hastada ve doğru şekilde kullanıldığında destekleyici bir tedavi seçeneğidir. Tek başına çözüm değildir. Kalıcı ve sağlıklı kilo kaybının temeli her zaman için beslenme, hareket ve sürdürülebilir yaşam tarzı değişikliklerinin sağlanmasıdır. Bu nedenle zayıflama iğneleri mutlaka kişiye özel değerlendirilmelidir ve hekim önerisi olmadan kullanılmamalıdır.